Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trabzonspor derbisi ile başlayacağız sezona. Bakalım Trabzonspor'u yenebilecek miyiz? Zorlu bir maç olacak. Ee, videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Trabzon derbisine geçiyoruz. Bakalım. Evet, maça başladık şimdi. Maxi Gomez. Şimdi Koley. Draxler verdi pası. Şimdi Draxler. Uğurcan kurtardı. Barkley. Tekrar Draxler'e geldi top. Draxler kaptırdı Bardi'ye. Tam başında Barkley var. Barkley ve gol. bir sıfır önde Beşiktaş. Güzel. Barkley, Uğurcan. Hazarmetovic, Muleka, Valentin Rozier, Muleka ve gol. Uğurcan. Rozier, Barkley, Onur, Abdülkadir, Bardi, Onur geliyor. Abdülkadir, Barkley, Muleka, Draxler, Barkley ve Barkley. iki sıfır oldu. Barkley bu maç güzel oynuyor. Valentin Rozier. Şimdi Rozier, Hazarmetovic kaptırdı Bardi'ye. Ah, kaptırdı Orsic. Anda da Trabzon lig lideri zaten. Ve iki sıfır öndeyiz. Kayra pası veriyor Onur'a. Onur. Onur topu saklıyor Kerem'e. Kerem'den Kayra. Kerem. Kerem Kalfas pası veremedi. Şimdi Tekliç. Tekliç gidiyor. Tekliç ortası Maxi Gomez. Top dışarıda.
Ve derbiyi kazanıyoruz. Tebrikler. Barkley'in tek kişilik performansıyla güzel bir galibiyet aldık. Bravo çocuklar. Evet, şimdi kura çekimine geçeceğiz. Bakalım kura çekiminde rakibimiz kim olacak? Muhtemel rakiplerimiz Brighton, Toulouse, Häcken, Dnipro, Sturm Graz, Betis, Freiburg ve Lask Linz olacak şekilde. Ee, rakiplerimiz olmayacak takımlar ise Zrinjski, Ludogorets, Midtjylland, Molde, Hajduk Split, Vitória Guimarães ve Maccabi Haifa olacak. Açıkçası zor rakipler de var. Yani buradan hani Haçkın ve Dnipro çıkarsa e, rahat ederiz gibi diye düşünüyorum. Öbür türlü e, mesela Brighton çıkarsa ciddi anlamda zorluk çekeceğiz. Artık kura çekimine başlayabiliriz artık. Aynen, Brighton çıktı. Diğer takım Beşiktaş olmasın. Zrinjski oldu. Zrinjski'ye zor bir rakip geldi. Toulouse. Bakalım Toulouse'a kim çıkacak? Ludogorets çıktı. Güzel. Şimdi Real Betis'e de bir takım çıksa en azından rahatız. Şimdi Haçkın çıktı. Midtjylland. Uf, Haçkın gitti. En kolay rakip de gitti. Biraz orta şekerli bir takım çıkacak herhalde bize. Dnipro. Bir başka istekliğimiz bir takımdı. Ve Dnipro geldi. Güzel. Dnipro'yu rahat geçeriz bence. Sturm Graz. Diğerlerini hızlı hızlı geçelim. Bu arada. Bir de toptan bakalım şimdi. Brighton, Zrinjski, Toulouse, Ludogorets, e, Haçkın, Midtjylland, e, Dnipro, Beşiktaş, e, Sturm Graz, Molde, Betis, Hajduk Split, e, Freiburg, Vitor Guimarães, e, Lask Linz, Maccabi Haifa şeklinde olacak. Bakalım e, bu maçtan galip gelebilecek miyiz? Dnipro'dan e, galip ayrılabilecek miyiz? Turu geçebilecek miyiz? E, çok merak ediyorum açıkçası. Evet, şimdi Alanya deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Alanya deplasmanına geçebileceğiz mi? Evet, maça başladık. Gedson, Masuaku, Masuaku Barkley. Barkley bu, bu sefer şovlarına devam ediyor. bir sıfır öne geçtik. Onur, Koley.
Hadziahmetovic, Gedson, Cenk. Şimdi Abubakar, Abubakar Ertuğrul kurtardı. Tayfur, Novais, tekrar Tayfur. Ertuğrul, Bayerman, Umut, şimdi Balkoves, Balkoves'ten Umut, Umut'tan Novais, Anderson. bir bir oldu. Ahmetovic, Cenk, Abubakar, Masuaku, Muleka, Onur, Onur'dan Cenk, Masuaku ve gol. iki bir oldu. Çok güzel Barkley, Barkley gidiyor, Barkley, top şey, tamam. Önce değişikliklerimizi yapalım. Hmm. Önce değişiklik, of gol de attı bu arada. Kim attı golü bilemedim. Muleka atmış galiba. Oyuncu değiştirmedik. İptal edilmiş golümüzü. Abubakar atmış ama iptal oldu. Abubakar'ı da beke aldık ya. Neyse şöyle yapayım bari. Erkan sen de gir bakalım. Neyse sen de oynarsın burada. Ne yapayım böyle oynayalım. Ay ay. İyi, neyse iki bir alıyoruz. iki bir alıyoruz en azından. Güzel. Bakalım. Evet, zirveyle bir puan farkımız var. İnşallah onu da azaltıp biz fark atmayı düşünüyoruz. İnşallah da artarız yani. Evet, şimdi de Antalya mücadelesine geçiyoruz. Bakalım Antalya'yı yenebilecek miyiz? Evet, Antalya maçına geçiyoruz. Evet, bakalım kazanabilecek miyiz? Burada formaları karıştırmak, bayağı formaları karıştırabiliriz burada. İkisi de beyaz giymiş. Allah inşallah karıştırmayız oyuncuları ya bir anda. Gol. Bakalım. Muleka, Cenk Tosun, Cenk Tosun ve gol. bir sıfır öne geçtik. Hemen yine golü bulduk yani. Masuaku köşe vuruşu, Amartey engelliyorlar.
Salih. Yine tekrar Salih. Salih Özcan. Valentin Rozier, Masuaku, Amartey, Gedson, Masuaku, Valentin Rozier, Valentin Rozier gidiyor. Valentin Rozier, Barkley ve gol. Barkley bu son zamanda bayağı bir formda Barkley. Uf, Masuaku. Aman aman. Rakip aman aman aman. Oh, güzel. Oyuncu değişikliği yapalım. Burada da mecbur. Valla kanat yokluğundan e, o da e, sol bek oynuyor, e, sol kanat, kanat oynuyor. Yani bir konuşamadım bir türlü yani de. Kanat yokluğundan Masuaku. Masuaku'dan Güray'a, Güray'dan Aydın Salih. Salih'ten Semih gidiyor. Semih kaçırdı Semih. Şimdi Salih Uçan. Salih köşe vuruşu çok kötü yere gitti. Amartey'in performansı beklen beğenilmedi. Böyle yapalım. Evet. Böylelikle kazanmış olduk maçı. iki sıfır gibi net bir skorla kazandık. Galibiyet serilerine devam ediyoruz. Evet, şimdi Başakşehir mücadelesine geçiyoruz. Ersin Mina. Barkley çok güzel. Draxler, Amartey, Volkan kurtardı. Aman, aman, Piatek çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Aman kapın düştü. Kapın ya. Heh, çok güzel. Onur gidiyor. Onur'dan Barkley. Barkley, Muleka ve gol. Barkley bu sefer gol değil asist yaptı. Muleka'ya bir sıfır oldu durum. Gayra Koley. iki sıfır oldu durum. Salih, Muleka, Çadli, Çadli'den Berkay, Salih, Barkley, Mina. Tekrar Koley'e geldi. Koley'den Salih. Çok güzel paslaşmalar. Volkan dışarıda. Şimdi Koley, Mina, Barkley, Salih, Amartey. Amartey'den Muleka, top dışarıda. Evet, şimdi baktığımızda yine kaptırdık topu. Çok güzel. Amartey. Amartey'den Muleka. Muleka gidiyor. üç oldu.
Abubakar ve kırmızı geldi. Kırmızı. Güzel. Evet, üç sıfır kazanıyoruz bu maçı da. Gayet güzel. üç sıfır kazanıyoruz ve liderliğe yükselmişiz. Bravo. Bravo çocuklar. Gayet iyiydiniz. Tebrik ediyorum sizi. Liderliğe yükseldik an itibariyle. Maç fazlasıyla da olsa liderliğe yükseldik. İnşallah o liderlikten hiç çıkmamak dileğiyle. Evet, şimdi Kasımpaşa maçına geçiyoruz. Bakalım Kasımpaşa maçını yenebilecek miyiz? Evet, maça başlıyoruz. Mert, Gedson, Barkley, Tayyip Talha. Of. Çok kötü, çok kötü. Bir anda bir sıfır geriye düştük. Bu hiç iyi olmadı. Draxler, şimdi Rozier, Barkley gidiyor ve gol! Barkley! bir bir yapıyor durumu Barkley. Uf, Abubakar iki bir yaptı. Haradinovic köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Haradinovic. Uf. Gol yine yedik. İkinci yarı çok etkili oynadılar. Mleka. Masuaku kaptırdı şimdi. Top Necip'te. Necip, Acametovic. Valentin Rozier, Draxler, Abubakar. Abubakar üç yaptı. Abubakar. Trebic'i artık sahaya sürmenin vakti geldi. O da sakatlıktan çıkmıştı hatırlayacak olursanız ve sahalara kaldığı yerden geri dönüyor. Ante Rebic. Bakalım Draxler. Hacı Ahmetovic. Uf. Barkley köşe vuruşunu kullanacak. Olmadı. Salih Uçan. Şimdi Masuaku. Barkley. Barkley yapma bunu. Şimdi Salih Abubakar. Ante Rebic. Kaçırdı Rebic. Salih köşe vuruşunu kullanacak. Emrecan. Salih, Emrecan. Tayyip Talha, Onur. Onur Emrecan kay. Şimdi of, kaçırıyoruz, kaçırıyoruz. Tayyip Talha. Masuaku, Salih. Olmadı şimdi. Tayyip Talha, Salih. Draxler, Masuaku köşe vuruşu Abubakar. dört iki oldu durum. dört iki. Tayyip Talha, Rebic, Rebic direkten döndü.
Beşiktaş tek kale oynuyor neredeyse ama Kasımpaşa'nın da iki gol at, iki şut attılar, ikisi de gol. İki geldiği pozisyon var, ikisi de gol gerçi. Ama ona rağmen kazandık. Tebrik ediyoruz. Yine lig, liderin zirvesindeyiz ve ilk yarı neredeyse lider kapatacağız gibi duruyor böyle gidersek. Ve böylelikle de bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.